Müslüman kardeşim zina alışkanlığı var. Her hafta diyor yapmazsam ben rahat edemem hocam diyor. Maaşımın muhakkak bir kısmı zinaya ayırırım diyor. Hani sohbetimize gelen gençler ne yapıyor? Maaşın 1/3'ünü muhakkak evlilik için köşeye ayırıyor. Alışkanlık. 1/3'ü köşeye bırakıyor, ben evleneceğim diyor. 3 sene 5 sene içinde bu para birikir. Bari evlilik yolunda ciddi bir adım atarım. Sohbetle, ilimle, namazla işi olmayanlar maaşının bir kısmını zinaya ayırıyorlar. Zina evlilikten çok daha kolay. 50 TL, 100 TL'ye işi bitiriyor. Ve evlenmiyor. Evlenme ihtiyacı hissetmiyor. Böyle müptelalar var, böyle bağımlılar var. Adamın sorduğu soruya bak. Hocam, eğer ben zina etmezsem, tamam hep zinadan sakındırmaya çalışıyorsunuz siz hocalar. Ayet söylüyorsunuz, hadis söylüyorsunuz da. Ben zina etmezsem evlendiğimde eşimle nasıl cinsi münasebet kuracağımı nereden bilebilirim ki? Bak, şeytan nereden geliyor görüyor musun? Bu sağdan yaklaşmış şeytan. Zina helal. Helal zina. Neden? Çünkü evlendiğin zaman eşini tatmin edebilmen için senin bir tecrübe sahibi olman lazım. Bu tecrübeyi nasıl elde edeceksin? Bir, ten işçilerine gideceksin. Hayat kadınlarına gideceksin. İki, erotik görüntüler seyredeceksin. Bu konuda tecrübeli olmadan bu işi yapamazsın diyor. Buradan giriyor, sağ taraftan giriyor. Hayır kardeşim. Allahü Teala biz erkekleri o ilk gecemize daha rüyamızda hazırlar. Rüyalarla hazırlar. Normal bir adam haftada bir, iki haftada bir muhakkak rüyalanır. Ve rüyasında Allah ilişkiye bir kadınla o genci, o erkeği ilişkiye sokar. İçgüdüsel olarak o erkek gördüğü rüyayla ne yapması gerektiğini zaten bilir. Hazırlanır o. O ilk geceye hazırlanır. Kadın da böyledir. Kadın da rüyalanır. Zinası olmayan, istimnası olmayan bir erkek haftada bir, iki haftada bir muhakkak ihtilam olur, rüyalanır. Ben evlenmeden önce her hafta bir kere başımdan gelirdi. Her hafta farklı bir kızla, bir esmer, bir sarışın, her hafta başka bir kızla oluyordum yani. Evlenmeden önce. Evlendiğimiz zaman kesildi o rüyalar. Keşke geri geri gelse ama <laughs> yok yok yani gitti. Rüyalar bitti kardeşler. Artık başka rüyalar görüyorum. Daha uluhi rüyalar görüyorum. Ahirete dair rüyalar görüyorum. Kızlar gitti. Bizi terk etti kızlar. Hanımımız var, yetiyor elhamdülillah. Allah seni hazırlar. İlla zina yapmak zorunda değilsin kardeşim. Sakın kendini kandırmıyorsun, aldatmıyorsun. Bu işi öğrenmeden ilk geceye girersek hocam rezil oluruz falan. Hayır. Allah seni de eşini de zaten oraya hazırlıyor. Bir yaratılış var, bir içgüdü var. İkincisi evlenmeden hemen 3-5 gün önce bile ilk geceye dair İslami usulleri bildiren birkaç yazı bile okusan yeterlidir. Hiç başka bir şey bilmene gerek yoktur. Zaten birkaç defada iki tarafta birbirini tanır, vücutlarını tanırlar ve bu cinsi münasebet zaten İslamiyet'te karı kocanın oynaşması ibadettir. İslamiyet'te karı kocanın cinsel olarak beraber olması ibadettir. Sahabe efendilerimiz peygamberimize diyor ki ey Allah Resulü, eşimizle olan mübaşeretimizde de bize sevap mı vardır? Evet. Siz isteseydiniz o cinsel gücünüzü zina yoluyla da alabilirdiniz değil mi?
Ama siz zina yoluyla almıyorsunuz. Helal yoldan aldığınız için Allah size ibadet sevabı veriyor. Şu din ne kadar güzel bir din. Ama sen hep kaçak göçek böyle bir, nasıl pisliğe bulaşabilirim, kaçak göçek iş yapabilirim. Sen hep bunların peşindesin. Şu dini bir layıkıyla yaşasan harama girmene gerek yok. Helal dairesi keyfe kafi. Bu daireden çıkmana gerek yok Müslüman kardeşim. İşte Allah'ımız ayeti kerimeyi, iki ayeti bu şekilde bitiriyor. Allah inkar edenlerin tuzaklarını hep tersine çevirmektedir, hep başlarına döndürmektedir diyor ve Allah'ımız olayı bitiriyor. Kardeşler, almamız gereken meseleyi aldık değil mi? Para geldi mi sana, ticaret yaptı mı? Bir yerden yüklü bir para geldi mi? Ben kazandım bunu hatun deme. Hatuna havacıva yapma. Esnaf arkadaşına ben yaptım bunu deme. Bu BMW'yi ben aldım deme. Allah verdi kardeşim. Ben çalıştım, Allah da verdi. Bu ayet-i kerimeleri anlatmamdaki, açıklamamdaki sebep bu bilinci, bu fikriyatı kalbinize ve aklınıza sokmaktır. İnşallah Allah Teala beni mahcup etmez. Tesirimizi bol verir ve siz de bu olayı öğrenmiş olursunuz kardeşler. Amin ya mu'in.